Bu kazanın hafızası üzerinde büyük bir etkisi olmuş. Hafızasını kaybetmiş. Hayatının çok önemli bir bölümünü maalesef unutmuş.
Ailesi bütün gerçeği biliyordu. Ama benden nefret ediyorlar. Bu yüzden Mayura'ya benden bahsetmediler. Ona söylemediler. Ne yapacaklardı? Ben onların kızını çok üzdüm ama ben onları değiştiğime nasıl ikna ederim? Nasıl inandırırım? Eski Omkar öldü artık. Ve yeni bir Omkar doğuyor. Mayura'nın Omkar. Ona her şeyi anlatacağım. Mayura'ya gerçeği söyleyeceğim. Hatta Nil'e her şeyi anlatacağım.
Hafızasını geri kazanırsa o zaman zihinsel ve fiziksel sağlığı için çok tehlikeli olur.
<laughs> Hayır. Hayır, bu kadar bencil olamam. Mayura'nın mutluluğunu, hayatını ve sağlığını kendi mutluluğum için riske atamam. Mayuram güvende ve iyi. Bunun için mutlu olmalıyım. O benim yanımda. Onu görebilirim. Ama eğer doğruyu söylersem ailesi onu benden kesinlikle ayırır. Belki de kaderin istediği budur. Mayura'nın Omkar'ı unutması gerekiyordu.
Ne o? Yerde oturmuş ne yapıyorsun böyle? Kalk. Kalk oradan hadi, yatağına yat. Bak senin dinlenmen gerek. Yatağına yat, yere oturma. Ben sana yardım edeceğim, tamam mı? Kalk, kalk hadi lütfen, hadi. Yavaş ol.
<laughs> Su iç biraz. Su iç, tamam mı? Al iç. Bak, koridorda sana her ne yaptıysam bunun için gerçekten çok özür diliyorum. Seni yanlış yorumladım demek ki. Umarım beni affedebilirsin. Söyle bana, beni affedeceksin değil mi lütfen?
Sana büyük yanlış yaptım. Hep yanlış yaptım. Yaptıklarım için beni affedebilecek misin?
Sen benden ne için özür diliyorsun? Aa, koridorda elimi tuttuğun için mi yani? Tamam peki. Böyle özür dilediğin için seni affediyorum. Her neyse, sen kendine iyi bak, olur mu? Bir şeye ihtiyacın olursa sadece bu zile bas yeter. Biri sana yardım etmeye buraya gelir. Şu anda bir şeye ihtiyacın var mı?
İstediğim her şeye sahibim.
Peki.
Mayura.
Evet.
Teşekkür ederim.
Sorun değil.
Ne sanmıştım ki? Kader Mayura ile benim birleşmemizi istemeseydi karşılaşamazdık. Ama karşılaştığımıza göre bunun arkasında tek bir sebep olabilir. Tanrı Mayura'mın kalbini yeniden kazanmam için bana ikinci bir şans vermek istiyor. Mayura'ma Omkar'ın değiştiğini göstereceğim. Tam olarak olmamı istediği gibi bir insan oldum. Hatam için özür dileyeceğim. Mayura artık tüm kalbiyle istediği Omkar olduğumu kesinlikle anlayacak. Hatta beni tekrar sevecek. Sana yanlış yaptığımı biliyorum. Bana kızgınsan, istersen beni azarla ama lütfen beni böyle cezalandırma. Neden beni tanımıyorsun? Ben Omkar'ım. Senin Omkar'ın, senin Omkar'ınım.
Sen neden bana öyle bakıyorsun anlamıyorum. Beni tanıyor musun yani? Yani aramızda bir bağ var mı bizim? Ben şimdi de hayaller görmeye başladım. Bana neler oluyor böyle?
Bunun olacağı belliydi. Mayura'yı gördükten sonra ondan uzak durmak çok zor.
Şimdi gidip nasıl olduğunu kontrol etsem mi?
Mayura'yı görmekten kendimi alıkoyamıyorum. Ne zaman geleceksin?
Bir dakika, ne yapıyorsunuz? Hadi oturun. Kahvaltınızı getirdim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.